Evet herkese yeniden merhaba, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bu bölümde Call of Duty'ye yeni gelen nuketown Rusya haritasını inceleyeceğiz ve ilk bakış yapacağız. Şimdiden keyifli seyirler diliyorum. Evet, bu ilk bakış olduğu için şu anda çok fazla bir şey diyemeyeceğim. Açıkçası ben de ilk kez sizinle birlikte oynayacağım bu haritayı. Bakalım nasıl, kalıcı bir harita mı yoksa yılbaşına özel bir harita mı, onu da bilmiyorum açıkçası. Tam olarak araştırmadım. Şöyle bir harita oldukça küçük gözüktü.
The mission is everything.
Çok küçük harita.
I won't upset Alliance.
Bakalım.
Contact with enemy.
Harita bayağı ufak.
For Alliance, everything is worth it.
Bana şeyi andırıyor.
Target down. Enemy contact.
Yani haritayı güzel düzenlemişler.
I'll do what I must to complete mission.
Crusher haritası mıydı?
Enemy down.
For Alliance, everything is worth it.
Target down.
Bence harita güzel. Bence harita iyi.
Targets in sight.
Lan oğlum. O şarj şimdi şarj, ne şarjı ya?
I'll do what I must to complete mission.
Şarjör yeni mi biter ya?
Tango down. Contact with enemy.
Evet, çok iyi gidiyoruz bence şu anda. Harika dengeledik.
Tango down. Target down. Enemy contact. Enemy down.
Arrivederci. Harita oldukça küçük.
Opportunities are reserved for those who are prepared.
Birkaç tane yapı var. Hatta bir bölüm daha yapalım. Bir maç daha yapalım ve bir maç daha yapalım. Evlerin içinde göstereyim ben size. Toplamda 2660 puanı ile yeni takımımı birinciliğe taşıdım. Hiç bekletmeden bir sonraki maça geçiyorum. Evlerin içini göstereceğim. Bakalım nasıl pozisyon alabiliriz. Şöyle üst katı Şöyle şuralara bakalım. Çok oldukça geniş.
Contact with enemy.
Oldukça geniş bir şeye açık. Geniş bir penceresi var. Gayet de güzel
Enemy down.
Kill confirmed.
Tango down.
manzaraya hakim.
Kill confirmed.
Bir de alt tarafı görelim.
For Alliance, everything is worth it.
Haritayı Crusher gibi yapmışlar.
Enemy down.
Kill confirmed.
Sanırım yanlış söylemiyorsam Crusher'a benzetmişler.
UAV online.
Target down. Tango down.
Kill confirmed. Kill confirmed. Sentry gun ready to deploy.
Enemy contact.
XS-1 Goliath is ready. Kill confirmed. Stealth chopper on standby. Heads up, team. Enemy UAV spotted. Kill confirmed. Friendly sentry gun deployed.
Target down.
Kill confirmed.
Yine Crusher'da olduğu gibi
Contact with enemy.
Sentry gun ready for deployment.
Target down.
yani çok aşırı benzerlik var.
Kill confirmed. Sentry gun deployed.
Tango down.
Kill confirmed. They're hurting. Keep fighting.
Targets in sight. Enemy down.
Kill confirmed. Sentry gun ready to deploy.
Target down.
Kill confirmed. Objective almost complete. Keep it up.
Bence güzel. Üstelik kar yağmış. Oldukça havadar.
Enemy down. Enemy down.
Yani Crusher haritasını yanlış hatırlamıyorsam Crusher'da bakacağım şimdi. Onun Rusya halini yapmışlar. Rus haritasını yapmışlar. Oyun alanı oldukça küçük. Çok fazla böyle siper alabileceğiniz yer de yok.
Nice work. Well done.
Ben size haritayı söyleyeceğim şimdi bir saniye. Bir dakika, temelde nasıl yani? Take off değil. Baskın. Cage, Kill House, zirve. Pardon, Crash demiştim. Crash değil, pardon.
O haritayı kaldırmışlar. Ama siz hangi haritadan bahsettiğimi anlamışsınızdır. Evet, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Oldukça keyif verici bir maçtı ve haritanın tasarımı da oldukça havadar. Çok rahat, güzel oynanabilecek bir harita. Şimdiden sizlere de izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki Call of Duty bölümünde görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Esen kalın.